Gelişme, bir önemli açıklama daha arkadaşlar Devlet Bahçeli'den geldi. Hepimiz e, biliyorsunuz Devlet Bahçeli'nin ilk seyyanen zam çıkışından e, sonra ondan bir açıklama bekliyorduk. Neden sustu acaba diye. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında genel kurula gelirken Devlet Bahçeli gazetecilerin sorularını yanıtladı ve bir gazetecinin sorusu üzerine bakın e, hem gazeteciler sordular tabii ki Devlet Bahçeli'ye. Ne cevap verdi peki Devlet Bahçeli? Ee, Ankara'daki terör saldırısına ilişkin sabah açıklama yapmıştım zaten dedi. Bir gazetecinin emekli maaş artışına yönelik e, sorusuna da e, hükümetle görüştünüz mü bu konuda? Yetkililerle herhangi bir görüşmeniz oldu mu emekli zamlarıyla ilgili ki M H P'nin böyle bir vaadi vardı diye gazeteci sordu.
Gündem başlıkları da oldukça hareketli olacak. Herkesin gözü kulağı mecliste olacak. Sizin emekli özellikle maaşlarıyla ilgili grubunuzun e, dile getirmiş olduğu bir e, vaat de vardı. Bununla ilgili bir takvimle ilgili görüşmeleriniz oldu mu? Bir müjde gelir mi?
Bizim özel bir görüşmemiz tekrar olmadı. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümeti çok yönlü bir çalışma içerisinde. Zannediyorum kısa sürede de sonuç verirler diye düşünüyorum.
Bizim özel bir görüşmemiz olmadı ama Cumhurbaşkanlığı hükümeti çok yönlü bir çalışma içerisinde, zannediyorum kısa sürede sonuç verir. Bakın bu çok önemli. Devlet Bahçeli'nin aylar sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında böyle bir açıklama yapmış olması son derece önemli. Çünkü e, biliyorsunuz çok e, daha yazın başında bunları hep konuşmuştuk. Son grup toplantısıydı sanırım, yani meclis kapanmadan hemen önce Devlet Bahçeli ve bütün emeklilere seyyanen zam sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam yapılmalı demişti. Sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü ve e, aylardır da Devlet Bahçeli'den bu konuyla ilgili tek bir kelime çıkmadı. Hiç konuşmadı Devlet Bahçeli. Çünkü büyük bir ihtimalle bunu paylaşmıştık sizinle, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan meclis açılana kadar Devlet Bahçeli'den bununla ilgili bir süre istemişti. İşte bugün konuştu Devlet Bahçeli. Tam da meclisin açıldığı gün genel kurula gelirken konuştu. İşte ilk konuşması da bu yöndeydi. Ee, sizin bir vaadiniz vardı emeklilere ve bu vaat doğrultusunda e, hükümetle görüştünüz mü, yetkililerle görüştünüz mü, ne olacak e, sorusu üzerine özel bir görüşmem olmadı. Ancak e, Cumhurbaşkanlığı hükümeti bununla ilgili ciddi bir, kapsamlı bir çalışma içerisinde çok kısa bir sürede sonuçlanacağını düşünüyorum dedi Devlet Bahçeli. Zannediyorum kısa sürede sonuç verir dedi. E, ve çok yönlü bir çalışma olduğunu e, söyledi Devlet Bahçeli. Bu gerçekten de önemli çünkü e, açıkçası diyorum ya hem çok yönlü bir çalışma olduğunu söylemesi hem de aynı zamanda e, kısa bir sürede sonuç vereceğini söylemesi, Devlet Bahçeli'nin söylemesi hakikaten de önemli. E, bu, bu kısa bir süre içerisinde, ne kadar kısa bir süre içerisinde? Ekim ayı içerisinde arkadaşlar mutlaka bir düzenleme yapılacak ama e, bu düzenlemenin işte o çok yönlü kısmı ocağa mı kalacak yoksa e, Ekim ayında hakikaten de çok yönlü bir çalışma mı yapmış olarak gelecekler bilmiyoruz. Ama hükümetin verdiği işaretler bu konuda açıkçası çok da böyle e, ışık vermiyor. E, en düşük emekli maaşına yönelik bir hamle yapacaklarını, bir adım atacaklarını e, aslına bakarsanız işte Mehmet Şimşek de açıkladı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da açıkladı. Bakan Vedat Işıkhan zaten cevap vermiyor biliyorsunuz sorulan sorulara da. E, dolayısıyla hani Ekim ayını böyle çok böyle geçiştirmek istiyor gibi görünüyor. Ama dediğim gibi muhalefet de bu konuda bastırıyor. Bu da çok önemli. Muhalefetin e, bastırması işte Demokrat Parti e, milletvekili Cemal Enginyurt ilk adımı, ilk hamleyi yaptı bununla ilgili ve e, hemen gördüğünüz gibi teklifi verdi. Bununla ilgili belli ki diyorum ya muhalefet baskı yapacak, vatandaş zaten fazlasıyla baskı yapıyor hükümete. Ekim'de mutlaka bir adım atılacak, bir hamle yapılacaktır. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dediğim gibi e, meclise geldi, konuşmasını yaptı. Depremden e, dem vurdu. Deprem için harcanacak paralardan dem vurdu. Avrupa Birliği'ne e, çıkıştı. Ülkemizin e, son derece işte Kopenhag kriterlerini yerine getirdiğini, demokra- demokrasi ve özgürlükler ülkesi olduğumuzu söyledi. Ama e, işte ben çok böyle girmeyeceğim tabii bu konulara ama şu anda burada değil. E, daha başka bir yayında. Çünkü bu bugün önemli bir gün meclisin açılması açısından. E, Avrupa Birliği'ne işte çıktı, ister alın ister almayın e, gibi böyle bir ta, e, tavırda konuştu. Yine işte, işte yatırım, üretim, istihdam, e, bütün dünya ekonomik zorluk yaşıyor dedi. <laughs> Bütün dünyada enflasyon var dedi ama bütün dünyada olan enflasyonun işte yüzde dörtten beşe çıktığında millet kıyamet kopartıyor. E, onlardaki enflasyon öyle bir enflasyon. E, bizdeki gibi değil tabii. Yani bizdeki e, hakikaten yanlış politikalar yüzünden bizim bu noktaya geldiğimizi artık e, Sağır Sultan bile duydu aslında bakarsanız. E, vize serbestisi istiyorlarmış Avrupa Birliği'nden. Diyor, mümkün değil. Yani şu anda e, bu durumda Avrupa Birliği hayatta almaz. Avrupa Birliği bizi ancak işte şey olarak kullanır yani. Sığınmacı e, deposu olarak kullanır. Bu kadar yani. E, evet, Devlet Bahçeli'nin şimdi arkadaşlar hemen Devlet Bahçeli e, meclise geldi. Hemen, hemen sizinle paylaşacağım. Evet. Devlet Bahçeli'nin dediğim gibi çok önemliydi e, emeklilerle ilgili konuşması ve kendisine bu sorunun yöneltilmesi ve özellikle de e, bakın bugün konuşması son derece manidar. Aylardır susuyordu çünkü Devlet Bahçeli, ilk defa bugün böyle bir soruya cevap vermesi de son derece anlamlı ve manidar. Hemen e, getiriyorum ekrana.
Gündem başlıkları da oldukça hareketli olacak. Herkesin gözü kulağı mecliste olacak. Sizin emekli özellikle maaşlarıyla ilgili grubunuzun e, dile getirmiş olduğu bir e, vaat de vardı. Bununla ilgili bir takvimle ilgili görüşmeleriniz oldu mu? Bir müjde gelir mi?
Bizim özel bir görüşmemiz tekrar olmadı. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümeti çok yönlü bir çalışma içerisinde. Zannediyorum kısa sürede de sonuç verirler diye düşünüyorum.
Evet. E, bu açıklama önemli bir açıklama arkadaşlar. Devlet Bahçeli'nin açıklaması. E, çünkü dediğimiz gibi aylardır konuşmuyordu ve bugün meclis açıldığı gün konuştu Devlet Bahçeli. Çok yönlü bir çalışma yapılıyor. Zannediyorum kısa sürede sonuç verir dedi. E, bu da bize açıkçası önemli bir işaret. Emeklilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kısa bir zamanda geleceğine yönelik önemli bir işaret Devlet Bahçeli'nin bu açıklaması. Bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi Ekim ayında hakikaten de e, bir takım hamleler, bir takım adımlar atılacak emeklilerle ilgili. E, ancak bu adımların ve bir kök maaşları seyyanen zam ve intibak olmadıktan sonra çok da e, bir anlamı olacağını düşünmüyoruz. Hatta hiçbir anlamı olmayacak açıkçası. Bunu söyleyebiliriz. Peki. E, şimdi ben tekrar böyle meclisi e, sizlere aktaracağım. Genel kurulda ara verildi sanıyorum genel kurula. E, sonrasında bugün gerçi şey, bugün e, bir şey görüşülmez ama e, Cemal Engin Yurt'unda dediğim gibi teklifini vermiş olması önemli Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. E, mesajlarınıza bakıyorum, yorumlarınıza bakıyorum. İntibak hep oyalama, bir şey yapmazlar. Yani nereye kadar oyalayabilirler, nereye kadar kandırabilirler açıkçası? Ben öyle düşünmüyorum. Yani e, millet de artık hani şey değil, ne kadar oyalandığının, ne kadar <laughs> oyalanabileceğinin farkında. E işte geldi Ekim ayı, bugün bir Ekim. E, göreceğiz. Yani şu işte bir hafta on gün içerisinde zaten netleşir, belli olur yani Ekim'de. Hatta daha öncesinde, yani bu önümüzdeki hafta büyük bir ihtimalle e, emekli için bir şey yapılacak mı, yapılmayacak mı bunu daha e, net bir şekilde anlamış oluruz diye düşünüyorum ben.
E, ama işte umarım bu çalışma en düşük emekli maaşına yönelik bir çalışma olmaz. Umarım e, hakikaten de doğru düzgün böyle işte kök maaşlara seyyanen zam, intibak gibi çalışmalar yaparlar. Devlet Bahçeli'nin kastettiği çok yönlü çalışma dediği bu olsa gerek diye düşünüyoruz. Başka ne olabilir? Çok çok yönlü çalışma yani. Evet arkadaşlar, yayına katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni takip ediyor olacağız. E, ve sizlere aktaracağız gelişmeleri. E, ara ara da canlı canlı da bağlanacağız. Artık bundan sonra gündemimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak. Güzel, sağlıklı, huzurlu bir hafta olsun. Yarın saat on altıda canlı yayında yeniden hep birlikte olalım. Ee, Özgür Bey de var yarın canlı yayında. Hem meclis dediğim gibi takip edeceğiz, gelişmeleri takip edeceğiz. Hem de yine kıymetli, önemli bilgiler verecek Özgür Bey sizlere. Görüşmek üzere, iyi pazarlar.